Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizimizde bizleri neler bekliyor? Dizimize geçmeden önce dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler beğeni tuşuna basın. Sayımızı görmüş olalım arkadaşlar. Dizimizin yeni bölümünde Seyran ne kadar duygularını belli etmese de Seyran Ferit'e aşık olmuştu. İkili arasında eğlenceli tatlı atışmalar devam edecek arkadaşlar. Diğer taraftan Yusuf Ferit'le zıtlaşmaya devam etse de Seyran'dan vazgeçecek, gönlünü çiçeğe kaptıracak arkadaşlar. İkili arasında yakınlaşma başlayacak. Orhan'la İfakat'ın görüşmeleri gittikçe sıklaşacak. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
İkilinin yasak aşkı maalesef ki Yusuf olanlara şahit olacaktır arkadaşlar.
Yalı Çapkını yeni bölüm dizimizde bizleri neler bekliyor?
Video analizimiz bu kadar.
Dizimize geçmeden önce dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler beğeni tuşuna basın.
Bir sonraki video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.
Sayımızı görmüş olalım arkadaşlar.